Merhaba, ismim Perihan. Muğla'dan geliyorum. Ee, yirmi yıl öncesinden bir saç dökülmem vardı. Doktora gittiğimde saç kıran olduğunu söylediler bana. Ve ben tedaviye başladım. Ara ara saçlarım dökülüp çıkıyordu tekrar tekrar. Ve tekrar çıkmayacağını söylediler. Tabii bu sırada ben bayağı bir üzülmüştüm. Artık ümidimi kesmiştim. Hani çıkmayacağına inandırmıştım kendimi. Çünkü sürekli e, hani beklenti içine girmek ve kendimi strese sokuyordum. Hani çıkmayacak saçlarım, tekrar olmayacak diye. Sonra Instagram'da denk geldim. Keşfette Nihat Bey'le karşılaştım. Kasım ayında başlamıştık. Şu an e, Ağustos ayındayız. Her ay ben düzenli olarak e, seanslara geldim. E, saçıma işlem uyguladılar. Solüsyon verdiler. Onu kullandım düzenli olarak. Saçlarım çıkmaya başladı. Hani kesinlikle çıkmayacak denen saçım şu an çıkmaya başladı. Ve çok mutluyum. Teşekkür ederim kendisine. Kesinlikle gelsinler yani. Kesinlikle saç çıkmaz denen saç çıkıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim.